Crime Stalker. Sarsıcı olaylar.
Fatih'te yaşanan korkunç cinayet tüm Türkiye'yi derinden sarstı. Oyuncu Sevil Akdağ iddiaya göre arkadaşı Elif Kırav'ı aralarında çıkan tartışma sonucu bıçaklayarak öldürdü. Olay dün akşam saatlerinde Fatih İskenderpaşa mahallesinde meydana geldi. Elif Kırav ile Sevil Akdağ dışarıda birlikte vakit geçirdikten sonra Kırav'ın evine geçti. Gece boyunca alkol aldıkları, sabah saatlerinde ise aralarında henüz belirlenemeyen bir sebeple kavga çıktığı öğrenildi. Sevil Akdağ ifadesinde Elif Kırav'ın kendisine vurduğunu, aralarında boğuşma yaşandığını, yere düştüklerini ve Elif'in hareketsiz kaldığını söyledi. Korkuya kapılıp evden kaçtığını ve yaşananları alkol nedeniyle net hatırlamadığını iddia etti. Güvenlik kameraları olay sonrası Sevil Akdağ'ın siyah kıyafetlerle apartmandan koşarak uzaklaştığını kaydetti. Elif Kırav'ın komşusu sabah saatlerinde daireden gelen bağrışmalar nedeniyle uykusundan uyandığını, ardından apartman merdivenlerinden ayak sesleri duyduğunu ve siyah giyimli birinin kaçtığını gördüğünü belirtti. Kırav'a ulaşamayan ailesi komşulardan evine bakmalarını istedi. Eve giren komşular genç kadını kanlar içinde buldu. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Elif Kırav'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Vücudunda 30'dan fazla bıçak yarası olduğu belirlendi. Sevil Akdağ, polis ekiplerinin yaptığı çalışma sonucu Esenyurt'ta kısa sürede yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilerek tutuklandı. Elif Kırav'ın cenazesi bugün Fatih Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Kilyos Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ailesi ve sevenleri gözyaşları içinde Elif'e veda etti. Elif'in kardeşi Furkan Kırav, ablasının 32 yerinden bıçaklandığını, saldırganın ablasının telefonunu sakladığını ve adaletin yerini bulmasını istediklerini söyledi. Fatih'te meydana gelen trajik olayın ardından gözaltına alınan Sevil Akdağ'ın hayatı ve kariyeri merak konusu oldu. Kamuoyunun gündemine oturan isim hakkında bilinenler şöyle: Sevil Akdağ, 3 Temmuz 1993 tarihinde Mardin'de dünyaya geldi. Lise eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul'a yerleşti. Küçük yaşlardan itibaren müzik ve görsel sanatlara ilgi duyan Akdağ, zamanla televizyon ve reklam dünyasında yer almaya başladı. Kısa filmler, müzik klipleri ve reklam projelerinde yer aldı, modellik çalışmalarıyla da dikkat çekti. Oyunculuğa ilgi duyan Akdağ, özellikle korku ve komedi türlerindeki yapımlarda boy gösterdi. Yer aldığı bazı yapımlar arasında şunlar yer alıyor: Enna, Kara Büyü Kulyas, Lanetin Bedeli Mazlum Kuzey ve Kuddusi, 2, La Kasada Para Var. Bunun yanında çeşitli televizyon dizilerinde de rol aldı. Akdağ, Tutunamayanlar, Yasak Elma ve Benim Tatlı Yalanım gibi yapımlarda izleyici karşısına çıktı.
Elif Kırav'ın ölümü yakınlarını ve mahalle sakinlerini derin bir üzüntüye boğdu. Olayla ilgili soruşturma çok yönlü olarak devam ediyor. Bu acı kayıpta Elif Kırav'a Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.